Herkese merhaba, ben Ali Nihat Eken. Bu kaydımızın konusu Japon edebiyatının önemli isimlerinden Haruki Murakami. Başlıyoruz. Matthew Carl Stretcher, The Forbidden Worlds of Haruki Murakami isimli kitabında eleştirmenlerin ve edebiyat alanındaki araştırmacıların yazara giderek daha çok ilgi duyduğunu vurguluyor. Stretcher bu ilginin Murakami'nin eserlerindeki şu özelliklere yöneldiğini sıralıyor. Murakami'nin yazım tarzı, edebiyatı bir sanat olarak kabul etmeyi reddetmesi, insan ruhunun ta derinine inebilmesi, metafiziği kullanması, tarihe olan özgün yaklaşımı ve ansiklopedik müzik bilgisi, özellikle de caz alanında. Haruki Murakami, The New Yorker dergisine verdiği bir mülakatta, okurlarının eserlerinde genellikle gerçek dışı bir dünya olduğu, roman karakterlerinin o gerçek dışı dünyaya geçip sonra yine bu tarafa döndükleri yönündeki algısından bahsediyor. Okuyucular bana sıkça eserlerimde gerçek olmayan bir dünya olduğunu söyler. Kahramanın o dünyaya gidip sonra da gerçek dünyaya döndüğünü. Ama ben her zaman gerçek dışı dünya ile gerçek dünya arasındaki sınırı göremem. Bu yüzden çoğu zaman bu iki dünya karışır. Japonya'da o diğer dünyanın gerçek yaşamımıza çok yakın olduğunu düşünüyorum. Ve diğer tarafa geçmeye karar verirseniz bu pek de zor değildir. Batı dünyasındaysa diğer tarafa geçmenin kolay olmadığını hissediyorum. Oraya ulaşmak için bazı sınavlardan geçmeniz gerekiyor. Ancak Japonya'da oraya gitmek isterseniz gidersiniz. Bu yüzden hikayelerimde bir kuyunun dibine indiğinizde başka bir dünya vardır. Ve bu tarafla diğer taraf arasındaki farkı her zaman ayırt edemezsiniz.
Murakami üzerine çalışan bir diğer isim Shirin Quadri. Quadri, Murakami dünyasını gerçek ve sürrealin harmanlandığı paralel evrene açılan bir kapı olarak tanımlar. Yazarın eserlerindeki zaman ve mantığın ötesindeki temalara dikkat çeker. Quadri'ye göre Murakami sık sık kuyu metaforunu kullanır. Böylece bizi gündelik kaygılarımızdan çekip alır, hayat, varoluş, ölüm ve amacımız gibi daha derin sorular üzerinde düşünmemize olanak tanıyan gizemli bir yere götürür. Haruki Murakami bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Waseda Üniversitesi'nde film ve Yunan draması okumaya başladı. Ancak o dönemdeki öğrenci protestoları ve bazı ekonomik şartlar dolayısıyla bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar üniversiteden mezun olamadı. Murakami'nin tezi Amerikan filmlerindeki yolculuk motifi üzerineydi. Bunun dikkate değer olduğuna inanıyorum çünkü Murakami'nin eserlerinde yolculuklar ve arayışlar, ki bunlar fiziksel de olabilir, içsel de olabilir, sıklıkla karşımıza çıkan temalardır. Yazar olmak Murakami'nin kafasında olan bir şeydi. Ancak yazar olmak için gereken hayat tecrübesine sahip olduğuna inanmıyordu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kendisiyle aynı üniversitede öğrenci olan Yoko Takahashi ile evlendi. bin dokuz yüz yetmişlerin büyük bir bölümünde Yoko ile beraber Tokyo'nun banliyölerinden birinde Peter Cat adlı bir bar işlettiler. Murakami hiçbir zaman bir ofiste düzenli çalışıp hayatını kazanacak biri değildi. Karı koca yedi yıl boyunca Peter Cat'i gündüzleri bir caz kafe, geceleri de bir caz bar olarak işlettiler. Plaklar, genç müzisyenlerin canlı caz performansları. Murakami gece gündüz caz müziğiyle yoğruldu. Peter Cat muhtemelen Murakami'nin kendisinde eksik olduğunu hissettiği hayat tecrübesi kazanmada da yardımcı oldu.
Tam da bu noktada bir bilgi paylaşmak isterim. Murakami on beşinci doğum gününde armağan olarak bir caz konseri bileti aldı. Art Blakey and the Jazz Messengers konserine bir biletti bu. Murakami o konserden itibaren caz müziğine bağlanmış oldu. Peki Murakami yazar olmaya nasıl ve ne zaman karar verdi? yirmi dokuz yaşında bir stadyumda beyzbol maçı izlerken bir anda yazma isteği duydu. Bu bir aydınlanma anıydı. Murakami'nin roman yazma konusunda bir deneyimi ya da eğitimi, bilgisi yoktu. Tüm bunları ve fikirlerini tartışabileceği arkadaş çevresinden de yoksundu. Bu yüzden de tam bir belirsizlik duygusu yaşıyordu. Ancak çocukluğundaki piyano pratiğinden edindiği deneyimlere dayanarak yazmayı bir enstrüman çalma, zihnindeki müziği kelimelere aktarma şeklinde hayal etti. Böylece müziğin ritim ve akışını anlatıya dönüştürme yaklaşımı Murakami'nin benzersiz yazım tarzının temeli haline geldi. İster müzikte, ister edebiyatta olsun en temel şey ritimdir. Tarzınızın iyi, doğal ve düzgün bir ritme sahip olması gerekir. Aksi takdirde insanlar eserlerinizi okumaya devam etmezler. Ritmin önemini müzikten ve özellikle cazdan öğrendim. Ritimden sonra melodi gelir ki bu edebiyatta kelimelerin ritme göre düzenlenmesi anlamındadır. Kelimeler uyum içindeyse ritim de pürüzsüz ve güzel olur. Bundan daha iyisi ne olabilir ki? Sonraki aşamada armoni, kelimeleri destekleyen içsel, zihinsel sesler ve sonrasında en çok hoşlandığım kısım improvizasyon, doğaçlama. Özel bir geçitten hikaye içimden özgürce akar. Tek yapmam gereken bu akışa kendimi kaptırmaktır. Ve nihayet muhtemelen en önemli şeye ulaşırız. Bir eseri tamamladığınızda, yani performansınızı sonlandırıp yeni ve anlamlı bir yere ulaştığınızı hissettiğinizde yaşadığınız o coşku. Ve işler yolunda giderse bu coşkuyu okuyucularınızla paylaşma fırsatını yakalarsınız. Bu eşi benzeri olmayan bir doruk noktasıdır.
Programın süresi nedeniyle bu kayıtta Murakami'nin tüm eserlerinden bahsetmek mümkün değil. Ancak şunu belirtmeliyim, yazarın ilk romanı Hear the Wind Sing, Rüzgarın Şarkısını Dinle'dir. Bu roman Japonya'da yeni yazarlara verilen önemli bir ödülü de kazanmıştır. Murakami erken dönem romanlarını, yani Rüzgarın Şarkısını Dinle ve Pinball bin dokuz yüz yetmiş üç, olgunlaşmamış eserleri olarak değerlendirir. Ona göre ilk gerçek romanı Yaban Koyununun İzindedir. Bu ilk kitapların getirdiği başarıdan sonra Murakami, Peter Cat isimli caz kafe ve barı satmış ve böylece tam zamanlı bir yazar olmuştur. Haruki Murakami birbirinden güzel romanlar yazmış olsa da öykü kitapları değerlidir. First Person Singular, birinci tekil şahıs, Men Without Women, Kadınsız Erkekler, Blind Willow, Sleeping Woman ve The Elephant Vanishes, Ortadan Kaybolan Fil. Şunun altını çizmeme izin verin. Murakami'nin öyküleri, Murakami edebiyatındaki tüm renkleri ve özellikleri sergiler. Öte yandan Murakami kurgu dışı kitaplara da imza atmıştır. Örneğin Underground. Underground bin dokuz yüz doksan beş yılında Tokyo metrosunda meydana gelen zehirli gaz saldırısının kurbanlarıyla yapılan bir dizi röportajdan oluşur. What I Talk About When I Talk About Running, Koşmasaydım Yazamazdım, Murakami'nin koşu hobisi üzerine otobiyografik bir anlatımdır. Ve Absolutely on Music, sadece müzik. Ünlü orkestra şefi Seiji Ozawa ile müzik üzerine yaptığı söyleşilere dayanır bu kitap. Kaydımızın bu bölümünde de Murakami'nin gençliği ve çocukluğu üzerine aldığım notları paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doğan Murakami ailenin tek çocuğuydu. Murakami'nin anne ve babası tanıştıklarında her ikisi de Japon edebiyatı öğretmeniydi. Yani Murakami edebiyat tutkusunun olduğu bir evde büyüdü. Murakami okumayı çok seviyordu ancak onun edebi zevkleri ailesinin geleneksel tercihleriyle pek örtüşmüyordu.
Japon edebiyatını sıkıcı bulan Murakami, Amerikan popüler kültürü ve edebiyatına yöneldi. Özellikle Raymond Chandler ve Ed McBain'in dedektif romanlarını seviyordu ve bu eserlerdeki anti kahramanların yalnız ama bağımsız hayatları dikkatini çekiyordu. Bu bilginin Murakami'nin eserlerindeki kahramanları anlarken bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Murakami savaş sonrası dönemin ilk yıllarında doğmuştu. Gençlik yıllarında Japonya'da Zenkyoto olarak bilinen öğrenci karşı kültür hareketi zirvedeydi. Ancak bu hareketin yükselişini deneyimleyen jenerasyon aynı zamanda hareketin hızlı bir şekilde çöküşüne de tanıklık etti. Bu da bir kimlik boşluğu sorunu yarattı. Zenkyoto'nun ardından genç jenerasyonun yaşadığı bu boşluk duygusu Murakami'nin eserlerinde farklı şekillerde ortaya çıkar. Dikkatinizi çekmek istediğim bir akademik makale Megumi Yama tarafından yazılmış. Makalenin başlığı Haruki Murakami, Modern Mythmaker Beyond Culture. Haruki Murakami, kültürün ötesinde modern mit yaratıcısı. Bu makalede Yama, Murakami'nin çocukluğundan iki önemli anıya yer veriyor. İki ya da üç yaşındayken nehre düştüm. Sürüklenip gidiyordum. Bir menfezde neredeyse yutulmak üzereyken bulunup kurtarıldım. O anki karanlığı hatırlıyorum. Bu benim en eski hatıram, hoş olmayan bir hatıra. Makalede Murakami'nin Budist bir rahip olan büyük babası ve onun trajik ölümünden de bahsedilir. Büyük baba bir tren yoluna uzanmış ve trenin altında kalmıştır. Bu anılar Murakami'nin eserlerinde sıkça karşılaştığımız hayat ile ölüm, karanlık ile aydınlık arasındaki geçiş çizgilerini hatırlatır. Programın sonuna doğru sizlerle üzerinde düşünebileceğimiz bazı sorular paylaşmak istiyorum. Katkılarınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Murakami'nin eserlerinde müziğe yönelik referanslar büyük önem taşır.
Örneğin Renksiz Tsukuru Tazaki'nin Hac Yıllarında Franz Liszt'in bilinen bir eseri bir köprü görevi üstlenir. one Q eighty-four isimli eserde de Janáček'in Sinfonietta'sı dramatik anlarda karşımıza çıkar. Bu eserlerde ve diğerlerinde Murakami'nin müziği nasıl kullandığı zengin bir tartışma yaratacaktır. Üzerinde düşünebileceğimiz bir diğer konu, Murakami eserlerinde, roman ya da öykülerinde hikaye içinde hikaye anlatım tekniği kullanır. Sizce Murakami bunu neden yapar? Ve bir diğer düşünme alanı. Postmodern roman yazarı önceden yazılmış metinlerden, edebi ya da edebiyat dışı başka kaynaklardan yararlanır, onlardan parçalar alır ya da onlara göndermeler yapar. Metinler arasılık dediğimiz bu özelliğe Murakami'de de sıkça rastlarız. Örneğin Norwegian Wood, İmkansızın Şarkısı ve one Q eighty-four romanları yoluyla bu özelliği tartışmak mümkün olacaktır. Bu sorularla ve daha başka sorularla Murakami'nin eserlerini okumaya ve düşünmeye devam edeceğimizden şüphem yok. Katkılarınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Umarım bu program Haruki Murakami ve onun eserlerine küçük de olsa bir kapı açabilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.